Hepinize merhaba. Bugün size Başak Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay etkilerinden bahsetmek istiyorum. Biraz videolarımıza ara verdik. Araya böyle yükselen burçları da e, içine alan Mart ayının genel etkileri e, videomu çektim. E, bu videonun hemen bir önceki videosu Mart ayının genel etkilerini anlatıyor arkadaşlar. Onu oradan izleyebilirsiniz. Yükselen burçlarınıza göre etkileri genel olarak Mart ayında nasılmış orada detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bugün ise Başak Burcu'nda gerçekleşecek dolunay etkilerinin genel olarak yansımalarından bahsetmek istiyorum size. Şimdi on sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihinde Cuma günü sabah onu çeyrek geçe on on yedi civarlarında Başak Burcu'nun son derecelerinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu Mart ayının başında iki Mart tarihinde doğan balık yeni ayının aslında kapanışını ifade eden göstergelerle açılıyor. Başak Burcu'nda gerçekleşiyor ve Başak Burcu'nun yirmi yedi derecesinde gerçekleşiyor. Yani son derecelerde. An haritasında ise İkizler Burcu'nun yükseldiğini görüyoruz ve yönetici İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür ise kendini çok da iyi hissetmediği, ifadesel açıdan çok doğru ifadelerde bulunamadığı Balık Burcu'nda yerleşik e, pozisyonda görünüyor. E, Dolunayımız beşinci evde, an haritasının beşinci evinde doğarken e, hemen karşıt aksında Balık Burcu'nda yerleşmiş Güneşimizi, Neptün'ümüzü, Jüpiter'imizi ve Merkür'ümüzü görüyoruz. Dolayısıyla Balık Burcu'nda birden fazla, üçten fazla gezegen yerleşimi olduğu için orada Balık Burcu'nun yoğun etkilerini deneyimleyeceğimiz bir stelyumun gerçekleştiğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve an haritasının M C e, hattının çepeçevre e, etrafında ise Kova burcunda yerleşik Merkür'ümüz, e, pardon Venüs'ümüz, Mars'ımız, e, Satürn'ümüz ve M C derecemiz bulunuyor. Ve Kova'da da yine yoğun gezegen toplaşmasıyla gerçekleşen bir stelyum var. Demek ki Kova burcu ve Balık burcu temalarında deneyimleyeceğimiz konular ile karşı karşıya olacağız bu dolunay etkilerinde. Şimdi her zaman ifade ediyorum aslında dolunay ne demektir? Dolunay dönemleri ne anlatır? Dolunay dönemleri aslında bir şekilde hasat mevsimi dediğimiz bizim on beş yirmi gün öncesinden veya çok daha evvelinden tohumlarını ektiğimiz, gündemimizde olan bazı konuların, durumların, olayların artık meyvelerini toplamaya başladığımız bir şeylerin gözle görülür, elle tutulur bir şekilde ortaya çıktığı dönemleri anlatır. Başak ise tam bir hasat dönemini anlatıyor aslında. Başak Burcu astrolojide toprak ve toprak mahsulleri, beslenmemizi ya da gıda ile alakalı konuları bizim birebir e, yiyecek olarak beslenmemiz için yaptığımız e, tarım işlerinin, tarım işçiliklerinin tümünü ifade eder. Dolayısıyla tam bir hasat e, dönemindeyiz diyebiliriz. Yine dolunaylar ay gökyüzünde bir bütün halinde göründüğü için aslında e, belki daha önceden farkında olmadığımız, bilmediğimiz ya da görmediğimiz e, bazı bilinmeyenlerin arkamızdan dönen işlerin ya da biz birilerinin arkasından gizli kapaklı işler çeviriyorsak onların da böyle e, aydınlandığı, ortaya çıktığı, bir şeylerin açığa kavuştuğu, açıklığa kavuştuğu dönemleri ifade edecek. Başak Dolunay'ı bu kez yirmi yedi derecede gerçekleşiyor ki Kasım ayından itibaren, Kasım ayında yirmi yedi derecede Boğa burcuna gerçekleşen ay tutulmasına itibaren aslında biz bu zamana kadar, ta ki bu dolunaya kadar bütün yeni ayları on iki derecede, bütün dolunayları ise yirmi yedi derecelerde deneyimledik. Dolayısıyla gökyüzü sistemin bize anlatmaya çalıştığı bir şey var aslında. on iki derece bir, iki, üçüncü eve götürür, yirmi yedi derece ise dokuzuncu eve götürür. Bu süreçte hep üç dokuz hattı, yani iletişim, farkındalıklar, yüksek farkındalıklar, eğitim, öğretim, bazı düşünme şekilleri, farkındalıklar, belki ticaret işleri, alım satım işleri, ilişkiler ile ilgili belki hak ediş konuları, fedakarlıklar, bunlardan kaynaklı denge veya dengesizlik unsurları gibi konuları fark ettirmeye çalıştı diye düşünebilirsiniz. Tabii ki aslında alt metinde bunun çok daha derin anlamları var ama bu videoda ona girmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu dolunay e, esasen tabii ki Plüton'un düğümlere yaptığı güzel açılanmalar, e, ayın e, düğümlere yaptığı güzel açılanmalar, Güneş'in balık stelyumuyla e, gelip yine düğümlere yaptığı güzel açılanmalar ile biraz zorlayıcı bir dolunay olmasına rağmen içerisindeki şans ve fırsatları da göstermekte diye düşünebilirsiniz. Şimdi bu dolunay beşinci evde doğuyor. beşinci ev temaları neydi? Çocuklarımız, aşk konuları, çocuklarımızın sağlığı, hastalığı veya onlarla ilgili alınacak bir takım kararlar diye düşünebiliriz. Veya yaşamdan keyif aldığımız hangi konular, hangi durumlar var ise bu konularla ilgili temalar. E, aynı zamanda karşıt aksı on birinci ev olması ve Güneş'in de orada bir stelyum ile bulunması Bize on birinci ev temalarını da götürüyor tabii ki. on birinci ev temaları ise kariyer gelirleri, gelecek hedefleri, içine dahil olduğumuz sosyal alandaki gruplar, topluluklar, çeşitli etkinlikler, organizasyonlar, dernek veya kulüp çalışmaları veya ortaklaşa e, grup, ekip, takım çalışmalarını ifade eden bir evimiz. Demek ki bu dolunay içerisinde bizim yaşamdan keyif aldığımız konular, aşk, aşk mevzuları, duygusal konularımız ve kariyer hedeflerimiz ile geleceğe dair gündemlerimiz ve içine dahil olduğumuz sosyal alandaki arkadaşlıklarımız, dostlarımız, ekip, grup, takım çalışmaları bizim ana gündem konularımız olabilir. Yine yükselende İkizler Burcu'nun olması ise İkizler Burcu iletişim ile alakalı bir burçtur. Yine Merkür temalarıyla bizi çocuklar veya gençler veya kardeşler e, konularına, komşular, yakın çevre ilişkileri konularına, yine ticaret aksı konularına ve bir takım plan, proje veya girişim konularına götürmekte. Şimdi burada tabii ki yükselenin e, İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Balık biraz böyle kendini çok iyi hissedemediği, belki bazı konulara odaklanmakta zorlandığı, mantık yerine duyguda kaldığı ve bunun da e, belki hani kişiye zarar verdiğini ifade eden bir e, burçta yerleşik ve bir stelyumun içine dahil ve ay ile de karşı. Demek ki burada biz bu dolunayın ana gündem konuları duygusal meselelerdeki aslında fedakarlıklarımızı konuşacağız gibi duruyor ki Mart ayı genel etkileri videomu izlerseniz bu videodan bir önceki video, orada aslında bu fedakarlık temalarından da yükselen burçlara göre bahsetmiştim hangi konulardan gelebileceğini. Şimdi burada bir şeyleri feda ediyoruz, bir şeylere feda oluyoruz, birilerini kurban ediyoruz ya da kurban psikolojisine düşüyoruz gibi bir görünüm var ki bu tehlikeli bir görünümdür aslında psikolojik olarak. Başak Balık hattı psikolojik sağlıkla çok ilgiliyken yardımlaşma temalarını, merhamet temalarını, duygusal hassasiyet temalarını da aslında yükselten bir hattır arkadaşlar. Burada tabii ki ayın yirmi yedi derece kırk dakika, yani neredeyse yirmi sekiz derecede yerleşik olması, güneşin de keza karşılıklı çalışıyorlar çünkü zaten sıkışmış bir takım temaların olduğu, belki bitmesi gereken ama bırakmakta zorlanılan bir takım temaların, kişilerin, olayların ya da konuların olduğunu bize ifade etmekte. Yani bir şeyleri aslında geride bırakmamız gerekirken biz bunu çok kabullenemiyor. Ee, belki içeri, işin içerisinde yaptığımız bir takım fedakarlıklar var. Belki e, günlük e, şeylerimizden, iş akışlarımızdan fedakarlık yapıp bir şeylere, birilerine zaman ayırdık, birileri için hizmet ettik. Başak hizmet etmekle ilgilidir. E, günlük rutinlerimizi onlar için değiştirdik. Belki onlar için çok çaba ve emek verdik. Fakat bunun karşılığında aslında belki sadece tek beklenti, duygusal bir beklentiyken belki onu göremedik ya da Size vaat edilen bir takım sözler vardı. Sözler içerisinde sözlerin uygulamaya e, dökülmediği veya uygulamaya dökülse bile burada yeteri kadar e, söylenilenler kadar e, bir etkinin çalışmamış olabileceğinden bahsedebiliriz. Yani ne ettim ne buldum gibi bir gösterge. Çünkü Ay Neptün karşıtlığıyla açılıyor. Dolayısıyla ruhsal ve psikolojik sağlık konularında biraz duygusal süreçlere ifade ediyor. Birilerini, bir şeyleri, bir konuları, bir durumları bitiriyoruz, tamamlamaya çalışıyoruz, geride bırakmaya çalışıyoruz ama alt planda ise, ruhsal alanda ise bunun gözyaşını döküyoruz belki. Ruhsal olarak karmaşasını yaşıyoruz belki. Belki ilişkiler temasında önümüze çıkacak gizli kapaklı arkamızdan çevrilen bir takım işler olacak. Belki bu işleri öğreneceğiz yine bu dolunay temasıyla ve bu duygusal şok olarak e, gelecek olan etkiyle belki bizi bir takım e, ruhsal, psikolojik e, sıkıntılara, zorluklara, belki yaşam hevesimizin e, biraz düşmesine sebebiyet verebilecek görünümlerle açılıyor arkadaşlar bu dolunay etkileri. Şimdi dolunay etkilerinde aslında çok sert e, görünümler de var. Bir kere Satürn'ün ve orada Kova'da bir stelyum var. E, Satürn, e, M C, Venüs ve Mars e, aslında bunları birbirinden ayıramıyoruz. Bunlar düğümleri kare e, açı ile e, çalışırken aslında neredeyse partile gelecek ya da yaklaşan açı ile Uranüs'ten de bir kare açı alıyor. Uranüs de on ikinci eve yerleşik olduğu için bu durumda aniden önümüze çıkabilecek bir takım belki finansal gündemler, belki e, sıkı sıkı tutunduğumuz bir birileri, değerler, bir durumlar ile alakalı belki bizi şaşırtacak çok sıra dışı e, konular ya da kişiler. E, yine e, burada belki teknolojik e, alanlarda, internet gibi, sosyal medya gibi, ne bileyim teknolojik e, alanlarda kendimizi ifade ettiğimiz yerler gibi, Twitter gibi, belki YouTube gibi bir yerlerden ya da bir resim, bir fotoğraf, bir yazı, bir WhatsApp e, konuşması gibi alanlardan belki sıra dışı bazı gündemlerin olabileceği, bu konu hakkında da bizim daha önceden herhangi bir fikrimiz yokken, belki bir takım şüphe veya kuşkular içerisindeyken bunların aniden ortaya çıkarak bizi belki biraz duygusal çalkantıya sürükleyebileceği görünümler altındayız ki etkileri altına girmeye başladık da zaten. Burada tabii ki Venüs, ben her zaman söylüyorum, diğer yazılarımda da Astrolojik Dengeler Instagram hesabından beni takip ederseniz oradaki yazılarımda, paylaşımlarımda da sürekli uyarıyorum. Nisan sonuna kadar Ee, çok böyle hani işlerimizin çok rahat rahat aktığı süreçlerde değiliz. İşlerde biraz tıkanıklıklar var. Oluyor gibi oluyor, olmuyor, gecikmeler, ertelemeler, iptaller, onun yerine başka iş çıkması, başka program yapması, sürekli değişen bir takım program gündemlerimiz olabileceğinden bahsetmiştim. İşte bu dolunay etkisi aslında tam da bu tarz konuları çalıştırabilecek pozisyonda. Yani bazı belki planlarınız ve projeleriniz vardı. İşte şu zaman şunu yapacağım. Özellikle önümüzdeki Mart ayı sonuna kadarki gündemleriniz diye düşünebilirsiniz. Belki şöyle bir etkinlik yapacağım, şuraya gideceğim, şu arkadaşlarımla görüşeceğim, şöyle bir kısa mesafe bir seyahat yapacağım diye belki ajandanıza tuttuğunuz bir takım notlar vardı. İşte bu konularda belki beklenmedik, beklenmedik e, dış destekli e, konular ya da meseleler yüzünden aksamalar, iptaller, değişiklikler, gecikmeler, engeller, kısıtlı koşullardan bahsedebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada sıra dışı bir takım gündemlerin olabileceği zaten aşikar pozisyonda. E, tabii ki yükselen bir değişken burçla açılırken M C ve I C hattı ise sabit. Biz sıkı sıkı tutunduğumuz bir takım e, bir şeyler var. Belki ailemizle ilgili, iş hayatımızla ilgili, köklerimizle ilgili, aile büyüklerimizle ilgili. O konularda değişen bazı şartların olduğunu, artık o sıkı sıkı tutunduğumuz konular, kişiler ya da durumlar neyse değişime ayak uydurmamız gerekliliğini ifade eden de bir dolunay bu. Plüton'un tabii ki ay düğümlerine yaptığı bu yüz yirmilik altmışlık açı ile aslında bu değişikliği kendimize, ruhumuza veya bünyemize kabul ettirebilirsek, bunu kolaylıkla açılacak bir geçiş ile e, deneyimleyebilirsek Plüto bize uzun vadede çok güçlü, farklı ve yeni girişimleri vaat eder e, pozisyonda. Çünkü Plüto gerçekten düğümlere güzel açılanmalarda hem Ay'a hem de Güneş'e de çok güzel açılanmaları var bu Plüton'un. Yine Ay ve Güneş'in, hatta Güneş'in içine dahil olduğu o Stellium gezegen topluluğunun, balıktaki gezegen topluluğunun ve Ay'ın Ay düğümlerine mistik dörtgen dediğimiz yine son derece uhrevi, son derece böyle e, Allah'tan gelen şifayı çalıştırır pozisyonda olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Aslında bireysel hayatlarda hepimizin belki başka, belki farkında olmadığımız bir konularda bazı yeteneklerimizin olabileceği ve bu yeteneği aslında kendimizin en yüksek hayrına kullanırsak geleceğe dair sağlam yatırımlar, geleceğe dair sağlam girişimlerde de bulunabileceğimizi ifade ediyor. Yine tabii ki balık başak hattı şifa, merhamet duyguları, hizmet konuları, hizmet aksı, devlet çalışanları, hemşireler, hasta bakıcılar, devlet personeli, devlet kademesindeki muhasebe veya vergi dairesi veya nüfus müdürlüğü artık ne varsa orada çalışan personeller, günlük hizmet akışımız, yani sabah kalktık akşama kadar neler yaptık, bunlarla alakalıdır. Aynı zamanda Başak dediğimizde ayrıştırmayı, Sistemi düzenlemeyi, günlük akışımızı belki düzene koymayı, belirli bir sistem içerisinde bir şeyleri yapmayı, bu konularda geciktirdiğimiz belki e, sınıflandırma, ayrıştırma, muhasebe işleri, belki çekmece düzenleyeceksiniz, dolap düzenleyeceksiniz, bir küçük temizlik yapacaksınız, belki hep geciktiriyorsunuz. Bunun artık tam zamanının geldiği, buna belki bir noktada aniden gelişen bir olay neticesinde belki burada bir ameliyat, belki e, ev içerisinde bir tadilat, belki sıra dışı bir şekilde bir aletinizin, edevatınızın bozulmasından kaynaklı olarak e, gelişebilecek durumlar neticesinde aslında bu ertelediğiniz, ötelediğiniz günlük akışınızda yapmanız gereken ne varsa onları da yapmaya mecbur kalabileceğinizi, bunlar ile ilgilenebileceğinizi gösterir pozisyonda açılmış durumda arkadaşlar an haritası. Şimdi bir diğer şekliyle baktığımızda bu kadar yoğun kova stelyumu, balık stelyumu, ay Neptün karşıtlığı denedik, fedakarlıkları, fedakarlıkları sorgulamayı, kimin için ne yaptı, kim bizim için ne yaptı ve bundan kaynaklı belki ruhsal üzüntüleri getirebilecekken diğer taraftan da aslında teknolojik konular, hava muhalefeti, havasal şartlar, belki benzin, petrol, bunlarla ilgili konular, havaalanları, uçuşlar, e, finansal konular, banka, bankacılık işlemleri, kredi ya da kredi mevzuatı, vergiler, algılar, bu konularla alakalı da aniden beklenmedik gündemlerin gelişebileceğini ve bu gündemlerin bizim yaptığımız gündelik programlarımızdaki akışları sekteye uğratabileceğini göstergesiyle açılıyor. Bir diğer manada tabii ki bu kadar yoğun kova stelyumu, bu kadar yoğun balık stelyumu, sulardan gelebilecek zararları, bağımlılıkları, bu bağımlılıklar belki kişiye, bir kişiye karşı olan bağımlılıklarınız, insan bağımlılığınız olabilir, alkol bağımlılığı olabilir, beslenme, gıda ile ilgili gelebilecek zehirlenmeleri, zararları ifade edebilir. Yine bu ay Neptün karşıtlığıyla açılıyor çünkü. Denizlerden gelebilecek zararları gösterebilir. Hava muhalefetlerini, aşırı yağışları, yine kova stelyumu, yoğun soğuk havaları, bu soğuk havalardan kaynaklı iptal, erteleme, ötelemek zorunda kalacağınız bazı belki kişileri şifalayacak ya da beslenme konularını ifade eden bazı etkinlik, program ya da e, gündelik hayatınızda almak istediğiniz konuların ertelenmesi, ne bileyim işte artık yürüyüş yapmaya karar verdiniz mesela, küçük küçük yürüyüşler yapacağım, her sabah saat yedide kalkıp yürüyüş yapacağım dediniz ya da zayıflamaya için bir farklı bir beslenme programına dahil oldunuz veya bir farklı bir eğitim programına dahil oldunuz. Bununla alakalı veya işte sağlıklı beslenme konusunu ifade eden bir e, etkinliğiniz var, bir projeniz var, bir girişiminiz var e, ya da şifa, merhamet, yardımlaşma işlerini anlatan sağlıkla ilgili bir konunuz var. İşte bu konularla ilgili gecikmeleri, aksamaları, belki beklenmedik, sizin elinizde olmayan dış şartlar nedeniyle ötelemeleri, ertelemeleri de yaşatabilecek görünümlerde. Dedik ki gökyüzü gündemlerinde hava muhalefetleri, aşırı yağışları, soğuk havaları, kar, fırtına gibi konuları, hava yollarıyla ilgili, belki uçaklarla ilgili, işte uçak kazaları, ne bileyim işte yangın, bombalama gündemleri, iletişimsel olarak belki kova, yoğun kova stelyumu biraz daha hümanist olmayı ve bireysel değil de daha geniş çapta insanlığı ilgilendiren, insanlığın hakikaten bu balık stelyumuyla da ciğerine dokunacak konuların belki aniden birden daha alevlenerek e, büyüyebileceğini, ki bir savaş gündemimiz var biliyorsunuz. Bunu da anlatır pozisyonda. E, bu noktada tabii ki bireysel şifa için, yani psikolojiyi sağlıklı tutabilmek için biraz gündelik konulardaki düzenleme işlerine, biraz e, kendi işlerimize odaklanmaya aslında ihtiyacımız var gibi duruyor. E, yaşamdan keyif almak konusunda belki sona gelinmiş temalar var. Burada belki yaşamdan keyif almaya başlayabilmek için mevcut değişen şartlara e, uyum sağlamak gerekliliğini göstermekte gökyüzü. Finansal konular yine tabii ki aktif. Yine işte yabancı paralar, Bitcoin gibi, e, ne bileyim e, bu spekülatif yatırımlar gibi, altcoin, legoin, altın, gümüş, bunlarla alakalı e, inişli çıkışlı gündemleri ki e, doların, euronun daha yükselmesi ile alakalı gündemlere, altının yükselmesi ile alakalı gündemlere e, duyabileceğimizi, burada belki devlet kanalıyla e, yapılmaya çalışılan bazı müdahalelere, yine tarım veya gıda işlerinde işte bu sıvı yağ kuyruklarını konuşuyoruz şimdi. E, yağ ile alakalı bu beslenme temalarıyla veya işte bulgur, e, buğday, e, bunlarla alakalı veya yine e, ithalat ihracat konularındaki durumlar ile alakalı yine devletin bir müdahalesinin olabileceğini e, düşünebiliriz. Burada bazı açıklamalar geleceğini düşünüyorum. Aniden e, beklemediğimiz şart ve koşulların gelişebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki Şiron e, Venüs ile bir e, sekstil açı kuruyor. Merkür ile Uranüs'te bir sekstil açı kuruyor. Bu aniden gelen açıklamalar şifaya çalıştırıcı. Yani her ne kadar işlerimizde gecikmeler, aksaklıklar, bir takım pürüzler olsa da sonradan da şifaya yönelik çalıştırıcı etkiler olacağını düşündürtüyor bana. Hani şöyle düşünün bu dolunay etkisini. Her iyiliğin içinde bir kötülük, her kötülüğün içinde bir iyilik vardır.
Yani olan her şey sonrasındaki başka bir şeye hizmet eder ve iyi ki oldu diyebileceğimiz şeylere hizmet ediyor gibi duruyor burada arkadaşlar. Bu an haritası. Ee, tabii ki e, bizim merhamet ya da e, fedakarlık içerisinde bulunacağımız, e, çeşitli yardımlaşma kurlarına yardımlar yapabileceğimiz, e, belki bunların işte savaş bölgesindeki insanlara gönderilmesi, belki doğudaki e, insanlarımıza gönderilmesi, belki ihtiyaç sahipleri için bir şeyler yapmak gibi konularda da aslında çok verimli etkiler var. Hani bireysel şifayı bu şekilde dışarıya yaptığımız merhamet içeren, yardımlaşma içeren konulardan da bulabileceğimizi gösteriyor. Ama aşk ve ilişkiler temasında burada biraz sıkıntılı gündemler var. Bu dönem içerisinde ani başlayan ilişki gündemleri de olabilecektir. Çünkü sonuçta yine aşk evinde gerçekleşen bir dolunay bu. Fakat hani çok verimli koşullar yok. Orada biraz dikkatli olunması gerekliliğinin altını çiziyorum. Çünkü Venüs, Mars bir tarafında Mars, bir tarafında Satürn arasına sıkışmış durumda. Ee, burada belki yaşamdan biraz keyif alamıyoruz. Bir bazı ödemeleri bekliyoruz. Bunlar gecikiyor. Ee, biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Yeni para kazanmak için, yani para gündemlerimiz var. Bunlarla alakalı problemler var. Akış sağlak, sağlıklı değil, sağlam değil. Bunu böyle düşüneceğiz. Yine besin zehirlenmelerine, alkol e, zehirlenmelerine, gıda zehirlenmelerine, bağımlılık içeren madde kullanımlarına, bunlara bir dikkat edeceğiz. Bu dolunay etkisi doğduktan sonra, yani on sekizinden sonra Sonra Mars Uranüs karesi gerçekleşecek. Özellikle yirmi beşinden sonra belki bir tık daha hani ilişkilerle alakalı gündemler açılabilir. Ee, ama dediğim gibi Nisan sonuna kadar biz bir Kalasarpa yogası içerisinde olacağımız için şartlar ve koşullar çok akışkan olmayacaktır. Ee, onu söylemek istiyorum. Tabii ki bu dolunay e, ayın ilk on beş günü o yoga içerisinde, sonrasında e, son on beş gün ise ay kırıyor sadece o görünümü, yani düğümlerin tek bir tarafına yerleşik gezegenlerden bahsediyoruz. Burada ay bu dolunay görünümünde bunu kırmış durumda ama e, diğer gezegenler çok sağlıklı değil ki stelyumlar olduğunda e, bizim demek ki kova stelyumu var. Hümanist e, topluluklar ile ilgili belki daha insani yardımlaşma ya da insani yaklaşımlar, merhamet duyguları, şifa işleri, duygusal konular ile alakalı bazı temalarla biraz fazla haşır neşir olabileceğimizi, yine bu yoğun kova stelyumu ve e, balık stelyumu yağışları, bu yağışların soğuk, işte kar gibi, fırtına gibi, kar fırtınası gibi e, yine yağmura çevirecek, sonradan tekrar doluya çevirecek, sonradan tekrar kara çevirecek gibi bir takım görünümler ile haşır neşir olacağımızı E, bu soğuk hava dalgasının, belki bu soğuk şartların e, bireysel olarak da bizi belki biraz daha içimize, özümüze kapanmaya itebileceğini, işlerimizde aksaklıklar çıkarabileceğini göstergesi ile açılmış durumda. Tabii ki teknolojik konular, internet, internet e, araçları, e, iletişim konuları, hava grubu biraz iletişimle alakalıdır ve burada E, yükselene bir yüz yirmiliği var bu hava e, şeyin. Demek ki bu konular yükselecek. Bununla alakalı, bu konularla alakalı ve bazı iletişimler içerisinde olacağız. E, belki arkadaşlar, dostlar, e, grup, ekip, takım çalışmalarıyla birebir görüşemesek bile fazla telefon konuşmaları, iletişimde bulunma e, veya maddi konularla ilgili bir iletişmemiz gereken, ticari konularla ilgili böyle bir yoğun bir e, telefon trafiği veya iletişim trafiğinde bulunmamız gereken koşulları gösterebilir. Yine sosyal medya alanlarında Facebook, Instagram, işte Twitter, YouTube gibi veya diğer e, sosyal mecralar gibi bunlarda çıkabilecek bir takım arızaları, elektrik, elektronik konularındaki sıkıntıları, kesintileri belki aniden gelebilecek, doğalgaz, bunlarla ilgili kesintileri veya zamları, benzin, petrol gibi konuları, yine e, bunlara gelebilecek zamları, bunlardan kaynaklı yapılabilecek, belki sosyal medya üzerinde başlatılabilecek bir takım e, eylemleri ya da e, takım çalışması, ekip çalışmasında bulunulabileceğinden, yani burada ses getirmek adına sesimizi yükseltebileceğimizden de dem vuran bir dolunay bu arkadaşlar. Evet, genel etkileriyle bu dolunay bu şekilde görünüyor. Umarım e, bu yoğun balık stelyumu özellikle hepimizi duygusal anlamda, bedensel anlamda şifalayıcı bir şekilde çalışsın. Hem bireysel merhamet hislerimizi, duygularımızı artırsın, hem kendimize olan değerimizi, özgüvenimizi arttırsın, kendi beslenmemize, kendi bedensel sağlığımıza, insanların, bizim haricimizdeki diğer insanların ihtiyaçlarını da kulak kabartmamıza sebep olsun diliyorum. Şifasıyla, bolluğu ve bereketiyle gelsin diliyorum hepimize. Evet, benden danışmanlık almak isteyenleriniz olursa Instagram adresim astrolojik dengelerden bana direkt mesaj yoluyla ulaşabilir. Mail adresim astronesli et gmail nokta com'a mail atabilir. Ee, veya çok kullanmasam, çok aktif olmasam da Twitter adresim astrolojimizden de bana direkt mesaj yolu ile ulaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, sevgili danışanlarım, sevgili öğrencilerim. Bu kez de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde gerçekleşsin bu dolunay diyorum ve sizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.